Burdur'un Soğanlı köyünde yapıyorum. Herkes bana alay etti, güldüler. Çekirdekten bu fidan ne zaman büyür? Kimse alır, satılır mı, atılır mı dediler. Nihayet iki üç sene geçti. Ben fidan satmaya başladım. Bu sefer dediler, Yörük Hüseyin Ziraat Müdürü oldu dediler. Alay ettiler. Biz aslında Yörüğüz, Sarıkeçili Yörüklerindeniz. Orta Asya'dan dedelerimiz gelmiş. iki yüz üç yüz sene evveller Kestel'in yaylasına yerleşmişler. Dut Deresi mecrası var. Oraya yerleşmişler. Orada bin dokuz yüz otuz bir yılda ben doğmuşum ve on yedi yaşına kadar Kestel Dağı'nda kışın köyün kıyında, yazın yukarıda yaylada göçmek suretiyle oğlak güttük, deve güttük, kuzu güttük. Böylelikle <clears throat> on yedi yaşına kadar geldik. on yedi yaşından sonra sürücülük maksadıyla Burdur'un Soğanlı köyüne geldik. Oraya yerleştik. dört beş kardeş. Ben askerden dönüşüm, elli dörtte askerden döndüm. elli beşte bizim biraderler gene çobanlığa devam ettiler, sürücülüğe. Ben fidancılığa başladım. Herkes bana alay etti, güldü. Fidancılık olmaz, çekirdekten büyümez, yetişmez, satılmaz dediler. Ve nihayet yaparken üç beş sene geçti. altmış yıllarında, altmış iki yıllarında fidan satmaya başladım. O zaman Yörük Hüseyin Ziraat Müdürü oldu dediler. Yine alay tarzıyla karşıladılar. Ondan sonra sağdan soldan müşteri gelmeye başladı. Fidancılığı hem çoğalttım, hem yetiştirdim, hem dışarıdan, Konya'dan, Ödemiş'ten, Bursa'dan, Afyon'dan getirmek şartıyla onları da hem satıyorum. Müşteri çoğalınca onlar da bize bakarak o bana alay edip gülenlerin çoğu öğrendi. on beş yirmi kişi Soğanlı'da fidancılık öğrendiler, öğrettim. Para kazandılar fakat dost kazanmadılar. İnsanlık kazanmadılar. altmış yedi yıldır fidancılığa devam ediyorum. Şimdi hala denemeler, eksikler bitmedi. Her gün ayrı tecrübe ve denemeler yapıyorum. Böylelikle mesleğimi sürdürüp giderim.